Saydan don.
Last player.
Oğlum kameradan.
Ortaya gelin, ortaya gelin. Dörde basın, sonra A'ya basın.
Beyler, beyler. Oğlum böyle olmaz.
Ne oluyor lan?
Ya Deniz kanka bak.
Niye yaptın?
Ya Deniz.
Ben yapmadım, yanına geçirdiler.
Abi Spike'ı niye bıraktın oraya? Ne oluyor lan? Oğlum Spike almaya gidiyorum, bırakmışsınız orada. Lan abi Spike orada. Lan Spike şurada Spike. Spike'ı almamışsın abi. Oğlum Spike nasıl bende? Az önce buradaydı.
Şunu şimdi gördüm. Harbi mi?
Gol! Abi diğerini de yapın. Ne oluyor lan?
Kyrex ne yapıyorsun sen? Sen niye şeyi öldürdün, kazı?
La ben ne alaka? Ben ne alaka? Göksel abim yavaş. Bas gaza, bas. Polisler geliyor, kalbimden vurdu. Senden son bir dileğim var ya.
Oğlum arabayı bir yaptırmışım var ya. Ben ellemeyeceğim.
Hasan abi yapma, Hasan abi yapma.
Vallahi ellemeyeceğim.
Semih vurma, Semih vurma.
Yok yok vurmayacağım abi.
Ya hayır vurmayacağım aynen.
Devam et, at devam et. At kişne.
Hop, videoyu burada böldüm. Sizlere sponsorumuz Hesap.com.tr'yi tanıtacağım. Hesap.com.tr'den ucuz ve güvenilir VP'nizi alabilirsiniz. Piyasadaki en ucuz VP'ler şu an burada bulunuyor. Ayrıca teslimat gerçekten çok hızlı. Açıklamaya koyduğum linkten kayıt olup gelecekte yapılacak çekişler için hazır olabilirsiniz. Videoya devam edelim.
Bağırma lan milletin içinde!
Bırak bir anda dönecek.
Bir anda dön, bir anda dön, bir anda dön. Can atalım.
Biraz daha, biraz daha.
Arkamızdan geliyor, arkamızdan geliyor. Kamyon geliyor. Vuracak bize.
Allah kaçırıyor tam. Lan oğlum.
Hadi.
Onun.
Vur oğlum bedava.
Benim pası gördün mü?
Aerodinamik ekstralar lazım. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Başka iste benden, bir şey iste benden. İste iste! Yeşilden başladık. Nabzı ölçüyoruz, Vandal'la başladık bak. Güzel.
Ne bileyim Canberk bir şeyler.
Biri mi çaldı? Kyrex sen miydin? Kyrex çalar mısın?
Oraya bir körlesem var ya.
O ne? Oğlum sen görünmezsin bende.
Sorun yok Kyrex, görünmez olurum.
Oğlum vallahi görünmezsin.
Reddit kullanmayı bilen var mı aranızda?
Oh oh!
Göremedim ama olsun.
Oh! Emre abi ne haber?
Mikrofon basmıyor. IT mikrofon basmıyor.
Kim basmıyor ya? Allah Allah.
Hadi. Oh! Oh! Hadi! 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 Gol! Gol lan! Oğlum! Geldim mi de? Oha!
Oğlum canım azaldı.
Kanka,
ben
Pardon bak.
Bilerek vurmadığını iddia edebilir Tamam,
Hayır bilerek vurdum ama ace atmayacaktım. yanlış ace attım. Ama yanlış ace attım.
Yalnız mı buldunuz beyler?
Eyvallah adamsın. Şunu gör, şunu gör. AFK bırakmış. Batu abi. Batu abi.
Baltanın ucu daha çok.
Bana da vurdu duvardan. Gel buraya.
Kyrex
Kyrex. Alırsın ama kafasını. Kafasını.
Tamam abi flash atacağım zaten. Salla atayım. Atıyorum ha bak. Atıyorum. Atayım mı? Atıyorum ha. Low bu arada biliyor musun?
Bomba attı bana. Tak öldü o zaman.
Oha!
Bunları video bak, bunlar lazım olur ileride.
Oğlum bu arabayla düşmem zaten kanka.
Ne yapıyorsun kanka?
Gidin savaşın ya. Ben uzaktan kumandamı zaten.
Twitch'i vur, Twitch'i vur. Buraya bana vuruyor.
Kickleyeyim ben.
Hasar yedi.
Beni bak bak
Ne yapıyorsun? Sinan abi orada klavye sen mi vurdun?
Ben vurdum ya.
Çok temkinli oynuyor şu anda. CT'ye pushladı. Spike'dan bayağı bir uzak. Buralara çekti dedi, adamın yüksek ihtimalle mid geleceğini anladı. Chamber bak bu vuruş benden sana. Oğlum Chamber bak bu vuruş benden sana diyecektim.
Abi 360 attım, devam ediyorum. Nasıl oldu bilmiyorum.
Seni yolladım.
Şimşek McQueen gibi. Tamam toplan kanka, toplan, gel buraya toplan. Hazır mısın? Geliyor.
Risk al.
Mini mini bir kuş donmuştu. Pencereme konmuştu.
Kale şut çek, kale şut çek.
Of. Suikastçı bana gelsin direkt Kyrex'i vuracağım.
Göksel'im ben varım diye gördün mü?
Abi ne kadar iyi bir outplay. Bu adam bu Kyrex biri mi ya?
Polat bile mi?
Polat izler mi? Polat izler mi? Polat izler mi? Polat izler mi? Polat izler mi?
Semih abi.
Polat izler mi? Ne olur Polat izler mi? Polat izler mi?
Ya vallahi bir şaka, alma silah eline.
Ne? Nere?
Ben şu an kimi tekleyebilirim direkt?
Öldün galiba, hop.
Alo.
Ben seçmeyeceğim.
Niye ya?
Çıkacağım.
Bak line-up'ı kes. Buraya geçtim tamam mı? Buraya bakıyorum. Kendime öylesine random atıyorum şu anda. Ana.
Hadi lan Erdinç, yapamazsın galiba ama.
Hayır, İmkansız o.
Hadi. Erdinç hadi oğlum yap lan. Hadi lan Erdinç. Ulan kodum Erdinç.
Sen var ya, sen var ya çok kötü bir insansın sen.
LeBron James rahmetli oldu değil mi?
Yok oğlum o Michael Jordan'dı.
He tamam.
Hayır oğlum Michael Jordan da yaşıyor.
Ya var ya benim geç kalmış
Kobe Bryant.
Kobe Bryant'tı kanka pardon. Allah rahmet eylesin, adamı da analım buradan. Kodumun.
Hadi oğlum vur oğlum.
Korkma korkma korkma. Kyrex buraya, Kyrex buraya, Kyrex buraya, Kyrex buraya.
Benim 300 IQ gördün mü ama?
Nasıl oyun lan bu?
Helal lan.
Ne yapıyorsun?
Duran baba.
Gol! Gole bak lan! Oğlum!
Çocuk. Bir gracias çocuk.
Kanka ADM yürüyor. Sen diyorsun ki git peşimden koşamsan. Nasıl yakalayacaksın? Ses biraz kas. Pardon doğrusunu okumuyorum. Ses kas biraz. Gözünü seveyim. Ne alaka? La 3. round nere mi ki?
Nerede?
La öyle şey mi var 3. round?
Clove da gelmişti kanka.
Bir daha atsana abi. Bir daha at.
Bal yavaş kırıyor.
Kanka hoş geliyor. 1, 2. 2 mermi de kırılıyor. Peki kafasına vursam değişecek mi ona bakalım. Ne oluyor? Öldü. Altında.
Tamam ben de.
Net. Yalnız harbi fena oynadık ha.
Ben de.
Buraya ulti atacak birimize. Oy! Direkt rekabet daveti aldık kanka, ne oluyor ya? Yalnız onların ikili kız ismi yapsın abi, gitsin derecesi de insan arasın, sonra ben erkeğim desin bir anda, desin aa sen erkek miydin ya falan, böyle bir şaşırsın. Sonra kanka olun o adamla, gidin realde buluşun. O ne? Oh! Oha taklak yaptım. Göksel abi fena real çıktı Göksel abi.
Utku çık böyle. Utku böyle çık.
Abi gitmiyor, araba gitmiyor, araba.
Sude, beni yalnız bırakma Sude.
Efendim? Yanındayım.
Yalnız bırakma beni.
<laughs> Yalnız bırakma beni.
Kırma kırma. Ay kırdı duvarı.
<laughs>
Söyle kardeşim benim, bu adamlar bizi bırakmayacak.
Enayiler sizi ya.
Ha suya moli yakın sağ.
Yapmayın. Oğlum yapmayın ya.
Aha bir lazım. Gelirim. Selamünaleyküm. Evet, Kumru'ya göre diğer zorlar... <laughs> Kumru'ya göre diğer zor şeylerden biri, bir daha niye geri gittim oğlum ben ya?
Efe oyunda, Efe oyunda.
Efe oyunda.
Al o zaman bunu.
Yok ben küsüm kanka.
Özür dilerim aşkım, gel.
Cesedimi bir yere gömsenize şu cesedimi.
Ben aldım o cesedi tamam. En kötü dur real çıksın. Bekle Göksel.
İzleyemiyorum seni bu arada, benden değilsin. Gel şuraya Kyrex, öldüm.
Dur klip aldım tamam.
Şunu aşağı.
Tak. Burada var. Hatta ikisi var içinde herhalde. Kabul ettim. Oyuncu adı Efe oyunda. Etiket 1453. Ne oluyor oğlum? Kanka bu animasyonlar falan ne ya böyle? Ne olmuş bu oyun oğlum? Kanka bana şimdi M4 A1 atsana.
M4 A1 Phantom.
Evet.
AK'de Vandal.
Bu ne? Bu da P250 mi? Evet, New'de yeni bir efektle yine beraberiz. Hemen bu efektimizi de yapalım. İlk önce sarımızı atıyoruz, sonra mavimizi, sonra kırmızımızı. Bunlar çok kolay abi bunlar.